O bağışların e,
Kaç kupa kaybettin?
beş yüz altı yüz kaybettim.
e, banka hesap numaraları bloke edildi.
Ya.
Çocuğa bak ne soruyor.
Devlet Bankası ve o hesaplara
Sana ne lan?
Ben burada yanmışım.
artık bağış yapılamayacağını, çünkü e, hesap numaralarının hesapların bloke edildiğini duyurdu.
Sana ne? İstediğimi sorurum lan.
Tabii e, Ankara ayağa kalktı.
Videoyu çekene bak ya. Burası fotoğraf çekerse.
E, İstanbul, İzmir, İstanbul, Antalya, Ankara, e,
Anasını satayım, ben saat yüklenmiyor. Bir sildim bir yüklenmedi ya.
Yes, ben sana.
Adana gibi büyük, Mersin gibi büyük şehirler yapıyor.
Hani lan? Yeter oğlum.
Bunların hepsi Millet İttifakı'nın C H P'de.
Şimdi bak video çıkın.
Ve ister istemez tabii oluyoruz yani böyle bir rekabet mi var?
Oğlum ben mobilya sileceğim. Lan.
Bugün de mi siyaset yapılıyor diye.
Lan lan lan. Lan mobilya sileceğim.
Onun gelişmesi var sende.
Lan mobilya niye siliyor?
Baba
Ben de
Onu alabilir miyim
yok baba.
kafa gitti oğlum.
lütfen? Ne oldu? Ee, İçişlerinde bir yumuşama var mı?
Tövbe tövbe. YouTube videosu.
İçişleri Bakanlığı'nda bir yumuşama var mı bilmiyoruz ama C H P harekete geçti.
O ne lan? Tövbe tövbe.
E, C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay ve e, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun az önce bakanlıktaydılar.
Tekrar üç diyor. Ya anasını babasını ya.
İçişleri Bakanlığı'na gittiler. Süleyman Soylu ile bir görüşme gerçekleştiler. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi belediyelerin bağış kampanyasına ilişkin bir soruşturma yapılması yönündeydi. Ve genelge sonrasında bu bağış kampanyası hesaplarına bloke konuldu. Hiçbir şekilde para yatırılamıyor ve o hesaplar
Tüh.
Gerekçe neymiş?
kullanılamıyor. İşte bunun üzerine gerekçe e, yasayı gösteriyor İçişleri Bakanlığı. Daha önce yayın, e, yasada yapılan bir değişikliği gösteriyor. İzinsiz belediyelerin e, bağış kampanyaları yürütemeyeceği yönünde.
Ya anasını babasını ya.
Bağış mı, yardım kampanyaları mı?
Ancak belediyeler, C H P'li belediyeler aynı fikirde değil.
Zayna.
Onlar da yasanın bir başka maddesini hatırlatıyorlar. Ama şu çok önemli, en azından ilk yüz yüze temas kuruldu. Engin Altay, C H P Grup Başkan Vekili ve Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile az önce bir görüşme gerçekleştirdiler İçişleri Bakanlığı'nda.
Evet.
Evet.
Yüz yüze bir sonuç var mı peki?
İnternet bağlantısı yok ya.
Aldığımız bilgilere göre henüz bir sonuç yok.
Yok.
Sanık şunu ilettiler, C H P şu talebi iletti.
Bir ayı iki tane kavga ettiler.
E, Cumhurbaşkanı'nın başlattığı kampanyayla C H P'li belediyelerin başlattığı kampanyalar birbirinden ayrı.
Bir ayı bir ayı.
Belediyeler halka en yakın kurumlar, onlar en çabuk ulaşabilecek kurumlar. Her iki tarafın kampanyalarını insanlar istedikleri şekilde para yatırabilirler.
Yapmaya bayılırız. Yaptık kokmaya bayılırız.
Yani belediyelerin açtığı kampanyalar Cumhurbaşkanı'nın kampanyasını etkilemeyecek, etkilemez dediler.
Rakip olarak mı görüyorlarmış acaba? Rakip olarak mı görüyorlarmış? Öyle bir cümle kurduğuna göre iktidar bunu rakip olarak mı görüyormuş acaba?
E, o algı yaratı, ya, yaratıldı Fatih Toprak. Herkeste o algı var. Çünkü e, C H P'li belediyelerin kampanyayı duyurduğu günün akşamında Cumhurbaşkanı e, bu kampanyasını açıklamıştı.
Evet.
Daha yirmi dört saat geçmeden C H P'li belediyelerin hesaplarına bloke konulunca bir rekabet e, ortamı algısı yaratıldı.
Peki. Peki.
İktidarın C H P'li belediyelerin kampanyasını engellemeye çalıştığı yönünde bir algı oluştu.
Peki.
C H P de bunu iletti. Önümüzdeki günlerde herhalde, e, belki saatlerde olur bilmiyorum ama yarın ya da ondan sonraki gün e, bunun sonucunu göreceğiz görüşmenin.
Peki. Peki. Engin, teşekkür ederim. Umarız iktidar bu hatasından döner. Bakanlık bu hatasından döner.
O kutuyu alacağım. O altını ben alacağım.
Cumhurbaşkanı bu hatasından döner.
O altını ben alacağım.
Çünkü önemli olan ne biliyor musunuz? İnsanlara yardım etmek. Önemli olan orduda ihtiyaç sahibi insanlara
Bizde yeni karakter var. Ay götüm ağrıdı ya.
Tövbe tövbe.
yardımcı olmak. Gerek merkezi hükümet, gerek yerel hükümetler, hangi parti olursa olsun bunda bile siyaset yapıyorlar.
Götüm acıdı.
Bunda bile siyaset yapmaktan imtina etmiyorlar.
Mama.
Pes. Gerçekten pes. Teşekkür ederim Engin. Sağ olasın, var olasın. Şimdi ne gidiyoruz? Ha, kampanyaya gideceğiz sevgili izleyenler.
Yansız la la la.
Dün Cumhurbaşkanı, e, Cumhurbaşkanı dün kameralar karşısındaydı.
Gidiyorum.
Ulusa seslendi. Herkes merak ediyordu tabii. Bildiğimiz kadarıyla sokağa çıkma yasağını öneriyorlar aslında. Maddeleri arasında var diye duyumlar geliyor. Ne var ki iktidar sokağa çıkma yasağını ısrarla ve inatla kabul etmiyor. Hayır diyor, yapmayalım. Veya gönüllü karantina diye bir cümle var. O gönüllü karantinayı uygulamaya çalışıyorlar. Ve bu arada konuşmalar devam ederken Cumhurbaşkanı I B A N numarası verdi. Dedi ki devletin, evet, biz bize yeteriz dedi. Biz bize yeteriz dedi ve milletten
Yani on numara beş yıldız.
Türkiye kampanyayı şahsım olarak yedi aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Yok abi yüklenmiyor ya. Aman bunu yüklenmiyor.
Salgın on dokuzuncu dönemde video konferans yöntemiyle yapılan milli pazartesi sonrasında Milli Dayanışma
Anasını sikerim böyle oyunu ya.
yirmiye yeni
Süper Allah belasını versin.
alınan tedbirlerden dolayı mağdur olan dar gelirli vatandaşlarımıza ilave destek sağlamak.
Süper oyunun da Allah belasını.
Covid on dokuz virüsü tüm dünya gibi Türkiye ekonomisini etkiledi.
Lan.
Alınan tedbirlerle on binlerce iş yeri kepenk kapatırken yüz binlerce kişi gelirini, işini kaybetti.
Allah aşkına o, o kutuyu ben alacağım.
iki milyon haneye biner
O kutuyu ben alacağım.
Gidiş.
lira nakit yardım yapıyoruz.
Sonra çok az kalacak ve onu alacağım.
En düşük emekli maaşını bin beş yüz liraya yükselttik.
Bir o benim altınım.
Anasını satayım çocuklarla altın kutuda ya.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, koronavirüsün Türkiye'de görülmesinden bu yana alınan ekonomik tedbirleri açıkladı. Sonra da salgınla mücadele kapsamında alınan gelirini, işini kaybeden ihtiyaç sahipleri için yeni bir kampanya başlattı.
Estağfurullah. Şeyle girilir mi şeyle ya? Allah Allah.
Biz bize yeteriz dedi.
Yok öyle girmiş şu, şu elma şeye.
Bu kampanya için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız tarafından şu anda bilgileri ekranda gözüken
Sonunda Brawl Stars'ı oluşturdum anasını.
Araba ay bak.
bir yardım hesabı açıldı.
Şuraya bu hiç loko ile girilir mi abi Allah aşkına?
Ayrıca yine ekranda gözüken kısa mesaj numaraları üzerinden de bağış
Bak.
Yusuf abi
yapılabilir.
Üç kamu bankası ve onlara bağlı katılım bankalarında tutan hesapları ülke
Rico'nun nerede? Sen de Rico varsa Rico ile girme. Lan? Ne almışsınız oğlum?
Işınlanlarımızdan, hayırseverlerimizden bekliyoruz.
Mor.
Kampanyayı yedi aylık maaşımı bağışlayarak
Ki. Ne oluyor lan?
Bağışlayarak
Konuşmanın yok.
Çile, çile,
kampanyada duyurusunu yaptı. Erdoğan'ın maaşı iki bin yirmi
Aman Allah'ım.
çile, çile, çile.
Cumhurbaşkanlığı bütçe teklifine göre seksen bir bin iki yüz elli lira. yedi aylık maaşı beş yüz altmış sekiz bin yedi yüz elli lira yapıyor.
Hadi lan.
Bakan arkadaşlarımızdan kimi ise kimi altmışar aylık maaşlarını kampanyaya kararı aldılar.
No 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 no. Oğlum ciddi hedefi
Tabii bazı bakanlarımız çok daha yüksek bağış rakamları da ifade ettiler.
Ha. Aa! Beni en baştan başlatıyor. Ben adımı Crow koyacağım.
Toplamda bakanlarımız ve
Ama
Oh my god.
kabineye eşlik eden arkadaşlarımız beş
bize başkan diyor.
Tuttum.
milyon iki yüz bin liralık bir bağış Bulmuş oluyor. Bu kampanya için on bir milyon dolar hayırseverlerimizden gelen destek var.
Daha kampanyanın başladığı ilk dakikada milyonlarca lira toplandı.
Hadi lan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti milletvekilleri başta olmak üzere tüm siyasi partileri, sivil toplum kuruluşlarını, imkanı olan vatandaşları Milli Dayanışma Kampanyası'na destek vermeye çağırdı.
Lan yeter oğlum ya. Ne yapacağım? Abi ne oluyor?
Kampanya da önemli. Diğer muhalefetin belediye başkanlarının yaptığı kampanya da önemli.
Sen alamadın.
Neticede amaç insana ulaşmak. Neticede zor günlerden geçiyoruz. Bak vatandaş ne demiş?
Hadi oğlum. Şimdi böyle yaptıracağım.
Devleti dinlemiyorlar veya alınan tedbirlerde yasa bozuyorlar, işten çıkartıyorlar diyor vatandaş.
Hadi hadi hadi.
Yani kim yaparsa yapsın, devlet yapsın, merkezi hükümet, belediyeler yapsın.
Oğlum ben Brawl Stars oynamayı bilmiyorum. Gerizekalı. Ha ultimiz oldu şurada.
İnsanlara yardımcı olmak, ihtiyacı olanlara önemli olan dokunmak.
Şu ulti doldu.
Ama esas neyi görüyoruz biliyor musunuz biz burada?
Şurada var ya ulti, bak şurada.
Kötü yönetim nasıl olurmuş örneği burada.
Boom.
Kötü yönetmek nasıl olurmuş birincisi örneği burada.
Çok az kaldı ve alacağım.
Zamanında paraları çarçur ederek harcamak nasıl olurmuş?
Çocuk alacağını sanıyorum. Bu bence alamayacak.
Alacağım.
Kara gün düşünmeden ülke yönetmek nasıl
Sen
Adım ne olsun?
olurmuş örneği burada sevgili izleyenler.
Crow koyacağım adımı tabii ki de.
Büyük büyük saraylar yaparak, büyük büyük vergi sarayları yaparak, her şeyi
kurav yok ki. Ben kurav alacağım. Ben ben.
Allah aşkına bir sus ya.
hacimsel olarak, büyüklük olarak ifade etmek, yönetmek değilmiş demek ki.
Oyna diyor. Botlarla bir kere oynayacağız bot. Botlarla oynayacağız. Bot.
Eğer öyle olsaydı zaten dünyanın
Bot bot. Botlarla oynayacağız abi. Aa Crow. Crow sana olur oğlum.
giderdi. O da gelişmişlik sayılırdı.
Efendime.
Hayır. İşte geldiğimiz durum bu.
Şaka mısınız oğlum siz ya?
Öngörüsüzlük ve ülkeyi yönetememe.
Al. dokuz, yedi, beş, dört, üç,
Oğlum bize göre bu
Bu aşamada bırakın artık lütfen
iki, bir, sıfır.
botlar sıfır sıfır.
partizanlığı, siyaseti, hesapları, e, işte bundan sonraki seçimler
Bir oyuncu sıfır nokta.
Abi.
ne olur gibi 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 soruları sormayı veya
Ulan bana ultimi kullanttırma kullanttırma.
Aa, bir de Frank var.
düşünceleri silmeye çalışıyoruz.
Bizde Dynamike var.
Yardıma ihtiyacımız var.
Ne yapayım, Dynamite güçlü değil mi?
Ülkenin insanlarının yardıma ihtiyacı var.
Ne yapayım Frank güçlü değil ki.
Bu bu e, yardım kampanyasında aslında bağış e, kampanyasında da tepkiler de doğal.
Baba verici, baba baba verici, yes baba.
İnsanlar geçmişi hatırlatıyorlar tabii ki. Meral Akşener Murat Çiko'nun programındaydı.
Ananı babanı ki.
O uçak çok tartışıldı geçmişte. Bedava mı verdi Katar? Tabii bedava verdi. Para, para kaçırmış para değil zannediyorsunuz?
Baby yak yak yak.
Hayır. Para ödemiş bedava.
Ay
Katar bize hemen bağışla demeye başladı.
ay. Satayım. Çok iyi oynamaya başladılar lan.
Neticede önemli bir teklif Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Ananı babanı. Kaç kaç kaç. Botlar beni bulamayacak kesin.
Dedi ki devlet sıfırı tüketmiş.
Ve kazanacağız.
Biz Sayın Erdoğan'dan nakit yardımı beklerken o bir I B A N numarası verdi, sonra para yatırın dedi.
Ve gerizekalı ya. Malsınız oğlum. Botlar mal ya.
Kampanyayı yedi aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Kim lan? Aa, mal bunlar abi ya.
Manşet var. beş yüz milyon dolarlık o e, meşhur Katar uçağını bağışladı.
Evet, birinci maçta tamamlamış olduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biz bize yeteriz kampanyasına karşı Meral Akşener, Katar şehrinin ve dostluğu uçağı hatırlattı.
Oh my god. O dükkanda Sakura Spike var.
C H P'ye göre Erdoğan'ın kampanya başlatması hazine
Bunu alamayız.
Bende de onlar var.
kasasının boş olmasına kanıtı.
Devlet çarçur edilmiş.
Bounty var.
Sıfırı tüketmiş.
P S G Shelly var.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak Milli Dayanışma Kampanyası'na beş maaşımla katılıyorum.
Koç Mike var. Tabi o geldiğinde alamayacağız.
Cumhurbaşkanı'nın yedi maaşla başlattığı kampanyaya M H P lideri Devlet Bahçeli beş maaşla destek verdi.
Koç Mike. Bu ne lan?
Diyanet İşleri Başkanı bir maaşını Türkiye İhracatçılar Birliği on beş, İstanbul Ticaret Odası beş, Türkiye
Olacak o. O bana göre, o benim işim, o benim işim.
Ne diyor oğlum?
Odalar ve Borsalar Birliği onar milyon lira bağışta bulundu.
O benim işim, o bitirmek benim işim, o bitirmek benim işim.
Geriye son bir milyon lira.
Şimdi hemen Eslem'in kulübüne geliyoruz.
Meclisteki tüm milletvekillerimizi kampanyaya katılmaya davet ediyoruz.
Neydi lan senin kulübün adı?
Hani Suriyelilere harcanan kırk
Eslem galiba.
Neyse.
milyar nerede dediğinizde kırk milyar dolar harcadık, bir kırk milyar dolar daha harcarız diyen bir
Şuydu. Bu mu? Ha. Lan sen çıkmışsın kulüpten. Neyse
Evet, ben
Cumhurbaşkanımız var.
başka bir kulüp kursam ben de gelirim.
Nerede Suriyeliler için harcayacağınız kasada var olduğunu iddia ettiğiniz
Ben de orada birkaç maç atayım.
oyuna gireceğim tekrar çünkü tamamlayayım.
kırk milyar dolar nerede? Müşteri garantili, hafta garantili, yol geçme garantili bu meşhur müteahhitlere ödemedi para yirmi bir milyar dolar devletimiz iktidarımız para ödemedi.
Facebook'a bağlı. Abi, benim Facebook'um yok mu lan? Neyse bağlanmıyor. Fakiri buraya atacak bizi. Ben bilmem. Bilmem mi böyle bir iki tane el atacağım, ondan sonra zaten videoyu kapatacağım abi.
Ucuz hesaplar uğruna bu dayanışmaya taş koymaya çalışanları millet affetmez.
iki yüz iki yüz yakınız var ya.
Cumhurbaşkanlığı
Ya vallahi.
muhalefete ucuz hesap yapmakla eleştirdi.
Bir bakalım. Crow.
Devletin bağış kampanyası endişe geçti.
Adımı değiştireceğim abi renk.
Yeni karakter bile böyle titriyor.
Artınca halk savaş yapsın, deprem olunca halk yardım yapsın, salgın olunca halk para versin.
Oh yeah. Allah. Bingo. Gel lan buraya.
Madem zenginler için halk var, o zaman size ne gerek var?
Neyse çok çok yaklaşma.
İstanbul'da yapılacak, yapılacak,
Allah da öldürürüm ha. Ultiyi çak şöyle.
bu çağdaş olacak.
Ha şimdi böyle kapına olsun.
Cumhurbaşkanımız bizzat kendisi bu kampanya başlatacak ve millet bu.
Yeter lan.
Bu ülkede topladığımız bağışları on beş Temmuz şehitleri için nereye harcadınız?
Azap da bu. İlk önce ben sıktım. Tamam. Ananı babanı ağla baza.
Destek nereye harcadınız?
Ağla za.
Yeşil Çarşı'ya bir polislerin yapılmayan topladığınız parayı nereye harcadınız?
Oh my god. Ağla.
Ne oldu görelim biz size? İktidarın ihtiyaç sahipleri için yardım kampanyası başlatma hamlesi siyasette de yankılandı.
Ağla. Uf. Adamı kurtarıyorum lan asa.
C H P Cumhurbaşkanı'na öneriler söyledi.
Ultiden. Ananı lan ölüyorum. Lan ölüyorum.
on üç özel uçağın on iki tanesini say.
Lan. Nereye git?
Kızılay'ın akladığı bazı taşınmalarına el koy.
Hava atmayacaksın C bot. Gerizekalının yanında.
Elsar, Firdevs, Türkan, Kübra gibi yapıtlara aktardığın para ve taşınmazları hazineye biraz kaydet.
Ultiden kaçamazsın baby. Çakallar ultiyi bebeğim. Ananı al şunu lan. Ha şunu aldığım zaman bitiyor abi iş.
Bu para onların on beş Temmuz şehitleri için toplanan para gibi olmaz.
Ve aldım.
üç yüz seksen milyon civarında T L civarında bir paraydı.
Moruk bitmiş. Moruk saklanın moruk. Moruk saklanın.
Yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa biz bunun hesabını da görmek istiyoruz.
Lan gerizekalı. Hua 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 hua.
Bir vatandaş olarak bu bağışların hesabını da ben görmek isterim.
Lan şurada şurada.
Çünkü o paranın ihtiyaç sahiplerine gittiğini görmek isterim.
Ben de öldüm valla.
Yani kırk milyar dolar Suriyelilere harcanıyorsa benim vatandaşıma da bizlere kırk milyar dolarınız vardır herhalde kasanızda.
Oh my god. Oha. Öldür ne oldu gerizekalı bot. yirmi dört kupa gerizekalı. Evet sekiz kupa var.
Harcamak zorundasınız. Veya öteki türlü kırk milyar dolar harcamadınız Suriyelilere Eğer eşit miktarda harcayamıyorsanız bize, he, o zaman gerekirse bize tekrar harcayabileceğinizi söylediniz.
Evet sekiz tane. Şu anda ben Crow'un adını değiştiriyoruz. Ad rengini sarı sarı yapıyoruz.
O zaman o parayı bize harcamak zorundasın.
Niye olmuyor lan? Demek ki daha bir, bir şey yapmamız lazım ama.
Bağışa ben sözüm yok. Bağış yapılsın.
Ben onu tamamlayacağım ve o kutuyu alacağım.
Ama siz bizden yeterince vergi alıyorsanız, dolaylı vergileri alıyorsanız, sırtımıza bindiriyorsanız, şimdi geldiğimiz noktada devlet
Ya bir sus sen beş saatten beri aynısını diyorsun ya. Bir susar mısın artık?
Çitile çitile.
bize hizmet etmek zorunda.
Bak çitilerim seni, bak çok güzel.
Devlet her türlü ihtiyacını vatandaşın gidermek zorunda.
Böyle çitileyim mi kıyafetleri böyle?
Bak
İnsanlar ne diyor? Biraz daha okuyun, en azından aklınızda olsun.
Bu Borlu arkadaşlar kesin yenildiler. Anladınız.
Bakın ne diyor insanlar?
Abi bir de şu var.
Özür dilerim. Düşmemiz lazım.
Benim de en sevdiğim karakter var.
Şöyle. Ha.
Ananı avradını.
Bakın ne diyor? Aile hekimlerine yarım maaş. Korona olduğu zaman yarım maaş vermesini biliyorsun.
O üç yeli.
Ücretli öğretmenlere ödeme yapmıyorsun. Ücretli öğretmenler var ya, onlara
Mama mama gi, mama mama gi, mama
Mama
vermiyorsun.
mama.
elisi, mama mama elisi, yeter.
Bunlar işten çıkarma sayılmaz mı? Bu paraların da buralara gitmesi gerekiyor. Bu insanlara verilmesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler uyarıyor. Gelişmekte olan ülkeler dikkat etsin diyor. Umarım Hazine ve Maliye Bakanlığı bunun tedbirini şimdiden alıyordur. Raporda emtia fiyatları ve para birimlerinde değer kaybı nedeniyle yüksek sermaye çıkışı ve ihracattan elde ettikleri gelirin azalması sonucunda gelişmekte olan, hani gelişmekte olan ülkeler hepsini biliyoruz.
Mama mama. İki tane daha alsak yeter abi bize. Ona da sıfır. Ultiyi yanan kardeşler.
Gelişmekte olan ülke ekonomileri muazzam darbe alacak diyor.
Seni yerim. Ee, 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 çok güzel laf soktum ama öldüm.
Muazzam darbe diyor Birleşmiş Milletler.
Allah belanızı versin ya.
Umarım e, iktidar bunun hazırlığını da yapıyordur. Şimdi geldik.
Allah belanızı versin.
İşte bugün dün akşam Cumhurbaşkanı bunu duyurdu. Aslında önce de az önce söyledim.
Ben şunu alayım bro. Ben de senliyim bro.
Bundan yirmi dört saat öncesinde ise, ki yirmi dört saat bile değil, saatler öncesinde on bir e, Büyükşehir, Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı'nın e, başkanları, belediye başkanları bağış kampanyaları e, düzenlediler.
Aa Bob. Bana bir çıksana abi. Çık çık. Ah hadi bay bay. Hadi ya gezelim. Ana öldüm lan tabii lan. Ha harekete bak kardeşim ama öldüm. Sen de öl.
Bağış, yani gidiyorsun, bağış yapıyorsun.
Ben de senden alayım ultilerimi.
O da ihtiyaç sahiplerine e, o parayı ya aynı olarak veya nakdi olarak ulaştıracak.
Oh. Şöyle sen de ileri git. Aa.
İşte Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Melih Böcek Antalya Büyükşehir Belediyesi, Vahit Seçer Mersin Büyükşehir Belediyesi, Meydan Karalı Adana Büyükşehir Belediyesi.
Aa. Aa. <laughs> La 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 la.
Bunların hepsi iktidar partisinde değil veya Cumhur İttifakı'nda değil.
Çok az kaldı. Abi, abi şu kadarcık kaldı, minicik.
Bugün sabah saatleri ve öğlene doğru bağış hesapları donduruldu.
Yemin et.
Ettim.
Çık.
Hayırdır, buralara yapamazsınız bağış.
on
İçişleri
Ettim dedim ya.
kupaya ulaştık.
Bakanlığı'ndan bir genelge yayınlandı.
on altı kupa bizde.
Ankara'da bundan etkilendi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı aradım ben. Sayın Başkanım ne diyorsunuz bu olaya? Çok tamam ama hadi bir alayım bakayım ne diyecek?
Yes do this.
Bir şey diyecek mi?
Totem totem.
Makul olarak.
E sen gel al buradakilerini istiyorsan.
Dedim neden yaptılar biliyor musunuz?
Ben Nita'yı alacağım ama.
Ben Nite'yi.
Neden yaptılar bilmiyorum.
Ya bak.
Ben
O zaman ben bunu alırım.
Gün bugündür. Gün
Açarız.
Ben de Nite'yi.
dayanışma günüdür. Belki iki yüz elli
Bak.
Ne?
bin, üç yüz bini bulacak
Oo.
Oo, Nita kaldı.
ailelerimize kolilerimizi, paketlerimizi dağıtacağız.
Benim de, bende de Nita vardı.
Hem de nakit yardımı konusunda destek olacağız.
Oo, Nita, abimde de Nita var.
Gıda ihtiyacı olanlara gıda, nakit ihtiyacı
Bu, bunu abi,
Heh.
olanlara nakit ödemelerine başlanacak.
abi bir daha girsene şey.
İçişleri Bakanlığı dün gece bir genelge yayınladı.
Abi bir daha ş, bak bir daha şuraya girsene, benim ş, şunu almama çok
Genelgede denildi ki yardım toplayamazsınız.
Tamam.
İstanbul, Ankara, İzmir ve sekiz C H P'li Büyükşehir
az kaldı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Belediyesi daha koronavirüs salgını nedeniyle dükkanını kapatanlara ya da işten çıkarılanlara
Bay bay.
Altı
katkı olsun diye yardım kampanyası başlatmıştı. Kampanyaya